Türk Kızılay'ı Bolu Şubesi her Ramazan ayında geleneksel hale getirdiği iftar yemeği programlarına devam ediyor. Bolu Solmaz Ahmet Baysal Öğretmen Evi'nde Bolu Kızılay'ı gönüllü kadrosuyla yaklaşık 700 kişiye her akşam iftar yemeği veriyor. Ayrıca Kızılay tarafından oluşturulan 40 kişilik gönüllü öğretmen kadrosu ile kendi imkanlarıyla ihtiyaç sahibi 152 ailenin evlerine sefer taslarında iftar yemekleri ulaştırılıyor. Kızılay'ın Ramazan ayındaki çalışmaları hakkında bilgi veren Kızılay Bolu Şube Başkanı Muhsin Kınacı şöyle konuştu.
Bir olabilir ama Tolga, Tolga. Bir yemek için şey yapar.
Bilindiği üzere Türk Kızılay'ı Bolu Şubesi olarak 2016 yılından beri, 8 yıldan beri Ramazan aylarında ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza Ramazan dönemi boyunca çadırlarımızda iftar yemeği veriyorduk. Pandemiyle beraber iftar yemeklerimizi ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza sefer taslarıyla ulaştırdık. Bu yılda geçen sene öğretmen evimizi açmakla beraber yine 40 tane öğretmenimizle 5 bölgeye 152 ihtiyaç sahibine sefer taslarıyla yemeklerimizi ulaştırmaktayız. Aynı zamanda öğretmen evinde yaklaşık olarak her akşam 700 kişiye iftarda hizmet vermekteyiz. Bu yemeğin yapımında, yemeğin organizasyonunda ilk önce Milli Eğitim Müdürlüğümüze, daha sonra bizi özellikle her zaman yalnız bırakmayan bağışçılarımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yaklaşık olarak 2 milyon liralık bir bağışla toplamında 30 bin kişiye yakın vatandaşımıza, ihtiyaç sahibimize yemeklerimizi ulaştırıyoruz. Bütün vatandaşlarımıza, yardım eden vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Buradaki öğretmenlerimiz, 40 tane öğretmenlerimiz, kendi gönüllü öğretmenlerimiz, evet. Bu 2 yıl önce pandemi döneminde 120'ye yakın öğretmenimiz 19 bölgeye dağıtmıştım. Kendi araçlarıyla, kendi benzinleriyle, kendi canlarıyla, hatta pandemi döneminde 2 tane arkadaşımız rahatsızlandı, hastalanmışlardı. Bu senede 40 tane öğretmenimiz 5 bölgeye yine gönüllü olarak dönüşümlü kendi araçlarıyla gelip hizmet vermektedirler. Ayrıca öğretmenlerimize teşekkür ediyorum, müteşekkiriz. Sağ olsunlar.
Tolga Bey, bir yemek alabilir miyim kendime? Tamam, gençler.
Böyle bir kapat ki.